Merhaba öğretmenim. Konum olan güneş ve yapılışın ve nasıl gerçekleştiğini anlatacağım. İlk öncelikle toplarımı aldım. Dünya ve ay olarak onları boyadım. Güneşi kutumun içine sabitledim ve içine ışık sistemimi yerleştirdim. Şu an güneş tutulması olayını gösteriyorum. Güneş tutulması ay, güneş ile dünya arasına giriyor ve ayın gölgesi dünyanın üzerine düşüyor ve bu şekilde güneş tutulması gerçekleşiyor. Şu an gördüğünüz ise ay tutulması. Dünya güneş ile ay arasına girdiği zaman dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer. Size projemi anlatmış bulunmaktayım.